Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Beyti kebabı mutlaka böyle deneyin. Tadına, lezzetine doyamayacaksınız. O kadar lezzetli oluyor ki gerçekten bir üst level'a taşıdım diyebilirim. Ve inanılmaz kolay beyti tarifi olacak. Sen de mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanala abone ol. İlk olarak beytinin iç harcı için kullanacağımız sebzeleri hazırlayarak başlıyorum. Bunun için bir tane kırmızı kapya biber, bir tane yeşil biber ve bir tane soğanı böyle irice doğrayarak robotta çekmek için hazırlıyorum. Hazırladığım sebzeleri hemen robotun içerisine aktarıyorum. Ve ardından bu sebzeleri güzelce robotta ufaklayıp hazırlıyorum. Bu kıvamda olması bizim için ideal. Şimdi yaklaşık 600 gram orta yağlı kıymanın içerisine hazırlamış olduğumuz sebzeleri ilave edip 3 yemek kaşığı galeta unu, 1 tatlı kaşığı salça, 3 yemek kaşığı domates püresi, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve 1 çay kaşığı kadar karabiber ekledim. 1 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber, şöyle çay kaşığının ucuyla da kimyon ekledikten sonra tüm malzemeleri önce birazcık kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Ardından beytinin iç harcını elimle güzelce yoğurarak toparlanmasını sağlıyorum. Eğer kullandığınız kıymanın yağ miktarı az olur ise birazcık zeytinyağı ilavesi yaparak iç harcın yağ dengesini o şekilde tamamlayabilirsiniz. Beyti kebabın iç harcını güzelce yoğurdum. Tüm malzemeler birbiriyle iyice bütünleşti. Şahane lezzetli bir kıymalı iç harç hazırlamış olduk. Şimdi hemen yufkaları ıslatmak için kullanacağım sosu hazırlıyorum. Çok kolay ve basit. Yarım çay bardağı su ve yarım çay bardağı ayçiçek yağını güzelce karıştırıyorum. Ve bu karışımı yufkaları ıslatmak için kullanacağım. Yufkanın ilkini tezgaha serdim. Hazırlamış olduğum yağ ve su karışımından 3-4 yemek kaşığı kadar hemen yufkanın üzerine gezdiriyorum. Ve bir fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Beyti kebabın yufkasını sosladıktan sonra şimdi kenarlarını bu şekilde katlıyoruz. Hem iki yan kenarını hem de alt kenarını bu şekilde katlıyoruz ki beytiyi sardığımızda düzgün bir görüntüde olsun, kenarları böyle ufak ve içsiz kalmasın diye. Bu katlama işlemini yaptıktan sonra hazırlamış olduğumuz kıymalı iç harcın 3'te 1'ini yufkanın kenarına yerleştiriyorum ve elimle güzelce düzeltiyorum.
Kıymayı güzelce de düzelttikten sonra şimdi sıra geldi beyti kebabı sarma aşamasına. İlk katı bu şekilde katladıktan sonra birazcık kıymayı düzeltiyorum ve yufkayı sıkıca sarıyorum. Hazırlamış olduğumuz yufkalı beyti kebabını hemen ortadan ikiye kesiyorum ve bir kesme tahtasının üzerine alıyorum. Şimdi tekrar ikinci yufkayı da aynı şekilde önce sosluyorum. Sonrasında sosunu her yerine güzel bir şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Ardından kenarlarını katlayıp kıymalı iç harcını yerleştirip sıkı sıkı olacak şekilde sararak yufkalı beyti sarma kebabını hazırlıyorum. Özellikle Ramazan akşamlarına çok yakışacak şahane bir iftar yemeği tarifi oluyor. Kebapçılarda yediğiniz beyti kebabı unutun. Bunu mutlaka evde deneyin. O kadar lezzetli oluyor ki altına yapacağımız köz patlıcanlı karışım ile yemeğe doyamayacağınız şahane bir beyti kebabı olacak. Gerçekten inanılmaz iddialıyım bu tarifte. Hemen ikinci beyti sarmayı da aynı şekilde hazırlıyorum ve ortadan ikiye kesiyorum. Zaten toplamda 3 tane yufka kullanarak hazırlıyoruz ve yaklaşık 6 porsiyon kadar çıkaracağız. Şimdi beyti kebapların hepsini bu şekilde sarıp hazırladıktan sonra keskin bir bıçak yardımıyla yaklaşık 1,5 parmak eninde beytileri keserek hazırlıyorum. Eğer bıçağınız keskin olmazsa bu kesme aşamasında beyti sarmaların şekli çok bozulacaktır. O yüzden mutlaka keskin bir bıçak kullanın. Bu şekilde tahtada kesmemizin iki sebebi var. Bir tanesi beyti sarmaların bütün boyutları eşit oluyor. İkincisi de bu şekilde çöp şiş kullanarak beyti kebabı çöp şişe getireceğim ve tepsiye alacağım. Hem porsiyonlamak çok daha kolay oluyor hem de tepsiye almak kolay oluyor. O yüzden ben bu yöntemi kullanıyorum mutlaka. Şimdi bir tane çöp şişi gördüğünüz gibi ilk sıranın tamamına dikkatlice geçirdim. Ve hemen böyle kaldırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine hazırlamış olduğum beyti kebabını alıyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz pratik oluyor gerçekten. Bu yöntemi mutlaka deneyin. Hazırlamış olduğumuz nefis mi nefis yufkalı beyti sarmaların tamamını tepsinin içerisine aldım. Hazırlamış olduğumuz o başta hazırladığımız su ve yağ karışımlı olan sosun kalanını da beyti sarmaların üzerine sürdükten sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 35 dakika kontrollü şekilde beyti sarmaları pişiriyoruz. Böyle üzeri güzelce kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Beytiler pişerken biz de şimdi altının köz patlıcanlı yatağını hazırlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra 600 gram közlenmiş patlıcan ve közlenmiş 4 tane kırmızı kapya biberi tavanın içerisine aldım. Ve güzelce karıştırıp 5-6 dakika böyle birbiriyle bütünleşmesini ve lezzetlenmesini sağlıyorum.
Ardından içerisine 2 diş ezilmiş sarımsak ve 1 yemek kaşığı da doğal nar ekşisi ekliyorum. Ardından tüm malzemeleri tekrar güzelce karıştırıyorum. Sarımsak ve nar ekşisini de közlenmiş sebzelerle karıştırdıktan sonra hemen ocağın altını kapatıyoruz ve nefis mi nefis köz patlıcanlı karışımımız da beytinin altına gelmek için hazır. Şimdi sırada beytinin sosunu hazırlamak var. Bunun için 1 yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra bir silme yemek kaşığı salçayı içerisine ekleyip salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar iyice kavuruyorum. Ardından içerisine 4 yemek kaşığı domates püresi ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şahane kıvamlı çok güzel bir beyti sosu oluyor. Eğer kıvamı, akışkanlığı size koyu gelirse birazcık su ilavesi yaparak akışkan olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi sıra geldi bu nefis lezzetleri birleştirmeye. Baba gannuş ya da abu gannuş olarak bilinen köz patlıcanlı nefis mi nefis bir karışım hazırladım ve onu servis tabağına alıp yaydıktan sonra hazırlamış olduğum şahane lezzetli beyti sarmaları köz patlıcanın üzerine yerleştiriyorum. Beytileri de yerleştirdikten sonra üzerinden salçalı sosunu ekleyip biraz da maydanozla süsleyip servis ediyorum. Tam bir Ramazan yemeği, tam bir davet sofrası yemeği. Özellikle misafir için yemek tarifleri arıyorsanız, iftara ne pişirsem diye düşünüyorsanız hazırlayabileceğiniz en lezzetli yemek tariflerinden bir tanesi. İnanılmaz da bereketli bir tarif. Görüntüsü muhteşem, lezzeti ise inanılmaz ötesi. Eğer beyti kebap seviyorsanız mutlaka deneyin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.